Nasıl oldum Çilek?
Bunu yaptığına inanamıyorum.
Saçlarımı sihirle biraz daha uzatmayı düşünüyorum.
Annen seni görünce çığlık atacak.
İsterse bu sihirden ona da yaparım. O da bembeyaz tenli bir kadın olur.
Bence derhal seni sihirleyip bu duruma son verecek.
İyi ki hatırlattın. Hemen değişmezlik sihri yapmam gerek. O zaman hiç kimse beni eski haline döndüremez.
Toprak hayır.
Evet.
Çilek. Sen mi vardın? Çilek, sen neden banyo girdiğinde ışığı yakmıyorsun? Dolu olduğunu anlayamıyorum.
Karanlıkta da tuvaleti görebiliyorum da ondan. Asıl sen kapıyı çalmadan içeriye girmemeyi öğren. Ya tuvaletimi yapıyor olsaydım?
Şuna bak ya. Hem suçlu hem güçlü.
Toprak. Ay hadi yemek yiyeceğiz. Şuraların haline bak. Yani insan sihirle toplar hiçbir şey yoksun. Madde 86. Görünüş değiştirme sihri. 87. Saç değiştirme sihri. 88. Ten değiştirme sihri. Yedim seni Toprak.
Acaba ne taksam? Buldum. Güzel. Güzel. Evet.
Toprak ne yaptın? Ne bu halin?
Sonunda ten rengimi değiştirdim.
Peki saçların? Saçlarına ne yaptın?
Sihirle düzleştirdim. Bak ne kadar upuzun görünüyor. Azıcık da rengini açtım. Sanki çilek gibi oldum.
Toprakçığım, bu sihri nasıl yaptıysan hemen düzeltmeni istiyorum.
Hayır.
Evet.
Zenci olmak istemiyorum tekrar.
Seninle sonsuza kadar ben bunun kavgasını yapamam ki. Senin de benim de diğerlerinden daha koyu renkte olduğumuz gerçeğini kabullenmen lazım.
Kabullenmiyorum. İstemiyorum işte.
Bak Toprak, biz sadece perilerle yaşamıyoruz. Sadık enişten var, kuzenlerin var, okul arkadaşların var, dışarıdaki dünya var. Ne yapacağız yani? Onlara bu durumu nasıl açıklayacağız sence?
Ameliyat oldum deriz. Michael Jackson gibi.
Bir gecede mi? Hiç sanmıyorum.
Onları göreceğim zaman makyaj yapıp eski rengime dönerim.
Anlaşıldı. İş başa düştü yine.
Boşuna uğraşma. Değişmezlik sihiri yaptım.
<laughs> Ya Toprak sen beni bir gün çıldırtacaksın.
Hayatım, sofra hazır. Hadi toprağı da al gel.
Buyurun, bak baban çağırıyor. Ne diyeceğiz? Biz kızını dün akşam çamaşır suyuna yatırdık mı diyeceğiz. Geliyorum hayatım. Bana bak Toprak. Ben şimdi içeri gidiyorum. Beni dinle. Sen de odana gidiyorsun ve yorganı kafana kadar çekiyorsun. Baban uyuduktan sonra bu soruna kökten bir çözüm buluyoruz.
Sen öyle san. Beni değiştiremezsiniz işte. Değiştiremezsiniz. Bana ne? Hem ben böyle daha güzelim.
O benim hamarat kocam ne güzel bir sofra hazırlamış. Ellerine sağlık.
Ufaklık nerede?
Uyuyakalmış.
Ama aç. Hiçbir şey yemedi.
Bu gece aç kalsın da aklı başına gelsin. Bırak canım şimdi uyusun sonra kalkar yer.
Yok yok, uyandıralım. Şimdi uyursa sabaha karşı uyanır o. Önce yesin, ondan sonra yatar. Tamam.
Yok canım Yavuzcuğum hiç gerek yok. Çocuk bütün gün okulda çok yorulmuş.
Ha.
Gözlerini açamıyor. Bırak uyusun ben ona bir şeyler hazırlarım sonra kalkar yer. Eğer acıkırsa.
Canım benim ya. İyi tamam, peki o zaman gel. Kocanın el cihazlarıyla yaptığı şu mükemmel sofrada bir yemek yiyelim seninle. Eda Hanım.
Çok teşekkür ederim.
Ne demek, ne demek. Hayatım benim içime sinmiyor. Ben bir toprağa bakıp geleyim. <clears throat> Uyanmışsa yemeğe gelsin.
Yok yok sen hiç zahmet etme. Sen otur yemeğini ye. Ben gidip bakarım.
İyi peki.
Toprak. Toprak. Toprak ben sana yatağın içine gireceksin ve yorganı kafana kadar çekeceksin demedim mi?
Uykum yok.
Nasıl uykun yok? Eğer baban gelip de seni bu halde görürse ikimizin de sonu olur. Ama seni yatağın içinde görürse uyuduğunu zanneder ve sana dokunmaz.
Daha sofradasınız gelmez.
Sen bu aralar çok ileri gittiğinin farkında mısın Toprak Hanım?
Sen kendine faneyi eş seçtiği için kendimi kontrol etmek zorunda değilim.
Bak sen. Toprak Hanım, eğer o içerideki adam olmasaydı sen şu anda karşımda ukalalık yapıyor olmayacaktın.
Açım.
Elbette açsın. Buyurun hanımefendi, bu akşam yemeğiniz. Bak Toprak, ben şimdi içeri gidiyorum. Baban uyuyana kadar sakın yatağın içinden çıkmayacaksın, tamam mı? Bu arada sihirlerini bundan sonra böyle saçma sapan şeyler için değil de... ne bileyim mesela acıktığında yemek bulmak için kullan. Bir zahmet.